Zihnini bozarlar, bize gel derler, bizim tarik daha şöyle böyle derler. İnsan yolundan alıkorlar. Nasıl ki yan kesiciler var, cebinde para olduğunu anlayıp sağına soluna geçiyor. Otobüslerde, trenlerde cebinden bin lira, beş bin lira parayı çarpıyor. Seni de cebinden feyzi ilahiyi efendim alırlar, haberin olmaz. Onun için daima şeyhine rabıta etmek lazım. Şeyhine itikad etmek lazım. Dersinize devam edin. Nerede olursa olsun daima meşayihini rabıta etmek lazım. Telgraf manipülesi gibi. İtikatla rabıta edersen nasıl burada manipüleye basıyor, İstanbul'da da tık diyor. Manipüleye vurduğu gibi İstanbul'da da tık diyor. Eğer itikadın, bağlılığın, samimiyetin varsa, şeyhin hatırladın mı, şeyh da İstanbul'da, Bağdat'ta nerede olursa olsun. Ruh için uzak yakın yok. Derhal şeyhin ruhu çarpar. Bu kimin ruhu? Sana benzer. Mahmud Efendi'nin ruhu. E nedir acaba? Darda mıdır? Ders mi çekiyor? Ne diyor? Derken meşayih oraya nazar eder. Ruhaniyet oraya gelir, sahip olur. Mükerreren size söyledik. Efendim, kitaplarda yazıyor. İki şeyhe muhabbet, iki şeyhe meyletmek insan yol alamaz diyor. Felah bulamaz diyor. İnsan bağlandığı meşayihe, tarikat sadık olmalı. Kendiye deseler ki gel şimdi seni peygamberle görüşmeye gel deseler ki hayır, ben layık olursam benim şeyhim, pirim de yapar demeli. Kandırıyorlar. Bir e, ihvan geldi Sinop'tan, Ayancık'tan. Orada Assubay Gedikli Başçavuş. Orada dedi ki bize vekaleten ders mes tarif ediyor. Birkaç kişiye ders tarif etmiş. Bir nüfus memuru da ders tarif etmiş, komşusuymuş. İstanbul'a geldi, hastaymış. Neyse biri geldi buldu. Dersini tazeledik. Gitti. Ankara'ya gitti, geldi. Ankara'da Eskişehir'de bir şeyhle rast gelmiş. Bir sohbette bulunmuş. Şeyhin var mı yok mu demiş. Ya, var demiş. E nasıl adam ne değil falan, sakalı var mı? Yoktur. Oo, sakalı yoksa şeyh olamaz. Kandırmışlar, tarikat vermişler. Oradan bana Sinop'tan yazıyorlar. E böyle yapıyorlar böyle mesela.
Yoksa mümin din kardeşi. O da mümin ama zararlar dokunuyor. Ben seni muhafaza edinceye kadar böyle başka meşayihlerle, başka şeylerle konuşmayla, kendi ihvanlarınla çıkıp kalacaksın. Şadiye Hanım isimde bir kadın söyledim size. İstanbul'a gelmiş, bizim adresi yok, arayıp bulamıyor. Kamil'de hanımlara rast geliyor. Tarikatın var mı diyorlar. Var, var diyor. Ama bir senedir geldim, şeyhimi arayayım bulamıyorum diyor. Adam öyleyse gel bizim şeyhe götürek seni diyorlar. Alıyorlar kişi götürüyorlar. Ders aldırıyorlar. Kadın şahit. Çalışmaya başlıyor. Biraz sonra şuuru bozuluyor. Tımarhaneye gidecek oluyor. Oğlu hakim, kocası Devlet Demiryolları Umum Müdürlüğü bilmem neden emekli. Direkt bu şeyhi şikayet ediyorlar. Gönderiliyor ki okuya. Geliyor. Okumak istiyorlar. Onların da kadın bir ihvanları var. Biz biraz demek ki görgüsü biraz kalbi uyanık, ya rüya görür falan. Demiş buna boş yoluna okumayın. Bu iyi olmaz demiş. Niye demiş şeyhlere? O şeyhi. Demiş Gavs-ı Azam Şah Abdülkadir Geylani vermiyor, bu bizim mürit diyor demiş. Bu iyi olmaz demiş. Şeyhe de okumayın, boş okumayın demiş. Bunu da gizli konuşmuşlar. Gizli konuşunca eşitmiş bu kadar bir şey. Eyvah ben hata ettim demiş. Doğru ama sabahleyin kalmış Ankara'ya gelmiş. Ankara'dan bizim ihvanlarına adresimi almış geldi. Dedi ki bir hata ettim. Böyle oldu, böyle oldu dedi. Tımarhaneye gidecek hala geldim dedi. Allah affetsin dedi. Dersini tazeledi. Getir oğlu hakimi getir ders aldırdı. Kocasını getir ders aldırdı. Yani zilleyi. Burada sizin şey var. Şu biliyorsunuz sen üst teğmen.
Evet.
Şeye gitmiş. İzmir'e. İzmir'de Üşşaki meşayihlerinden, Üşşaki terik adamlarına gitmiş, onlarla konuşmuş. Efendim bizim terik daha şöyledir, böyledir falan filan kandırmışlar. Üşşaki tarikatından ders vermişler. Ama o da hastalanmış. İki üç defa tımarhaneye gitmiş gelmiş. İnsan bir yere bağlandı mı sadık olmalı. Bizim Mürşit Hacı Mevdai Baba Hazretleri buyurmuş ki, nereye giderseniz, beni hangi meşayihine görürseniz, beni rabıtaya teveccüh alın demiş.
İnsan bir yere bağlandı mı itikadın oraya sabit kadem olmalı. Bilmem uşşakıymış, bilmem halvetiymiş, kelvetiymiş böyle. Kadiri tarikatı en yüksek bir tarik. O yana bu yana şey etmeye gelmez. Niyazi Efendi söylüyor. Bu size garip gelir, inanmazsınız. Zamanı gelip gelirsin. Cenaze namazı kılıyoruz şeyde. O da yanımda. Meğerem bir ehli hal varmış, tarikatlı bir adam, böyle şey bilen. Namazdan cenaze namazı selam verdik. Niyazi dedi ki baba, feyzimi çalıyor dedi yanında. Birisi cenaze namazı kılarken feyzini çalıyor.
Namazın içinde.
Çalıyorlar böyle, yan keçi var ya. Ya feyzini çalar, ya senin itikadını bozar, bana geldi, bizim tarik daha şöyledir, böyledir. Yoksa biz ihvanları başka Müslümanlarla konuşmaktan ne emreder? İnnemel müminune ihvetü. Allah Kur'an'da kardeş diyor. Lakin böyle zararları dokunuyor. İşte mü- mürit böyle şeylere e, aldanmayacak. Bir zencire bir kız ayak izi oldun. Sana ne deseler sen cevap vereceksin. Sağlam olacaksın yolunda. Hafız Ankara'daydı. Camide şey okuyorum diyor. Cüz okuyorum diyor. Karşıda bir Rıfai halifesi varmış. Oradan mürakabe etmiş. Hafız diyor ben Kur'an'ı su gibi okurken şaşırmaya başladım diyor. Kur'an okumaz bir hala geldim diyor. Feyzim falan gitti diyor. Okuyamıyorum Kur'an'ı diyor. Bir baktım ki karşıda bir Rıfai halifesi var, tanırmış orada. Geldi.